Uzak Şehir 22. Bölüm fragman Analiz. Cihan Alya rahat etsin diye odaya yatak koyacaktır. Alya ise bu ne demek diyerek olanları açıklamasını bekleyecektir. Cihan ise senin yatağında yatmayacağım diyordun, al işte kendi yatağın oldu diyecektir. Alya ise senden yatak istemedim ki diye karşı çıkacaktır. Ben gayet koltuğumda mutluyum diyecektir. Cihan koltuğu kaldırtınca Alya nerede olduğunu öğrenmek isteyecektir. Cihan'a nerede olduğunu sorup kızacaktır. Ben burada yatıyordum, orası benim yatağım diye anlatacaktır. Cihan ise daha fazla laf istemiyorum, direnme diyecektir. Burada uyuyacaksın diyerek kızacaktır. Cihan Alya'nın kolyeyi takmadığını görünce bu hediye doğum günün için alındı diyecektir. Fazla anlam yükleme diyecektir. Alya ise ben anlam mı yüklüyorum diyecektir. Cihan ise o zaman neden takmıyorsun diyecektir. Senin oğlunun fotoğrafı var diyecektir. O kolye senin boynunda olmayı hak ediyor diyecektir. Cihan'ın üzüleceğini söyleyecektir. Alya ise Deniz diye uyarınca Cihan diyerek aslında kendini de kastetmektedir. Çünkü Alya'ya olan hislerinin farkına varmış, onu göstermeye çalışacaktır. Cihan üzülür diye tekrar edecektir. Alya ise anlamasa da olanların pek üstünde durmayacaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.